Bir günde acıyı, sevinci, mutluluğu yaşadım. Bir Can Polat çıktı karşıma. Kimsin sen Can Polat?
Baban gibi biri. Yani kargaşa içinde bir ortamın yarattığı sağlıksız kişileriz. Ama bileğimizle, yüreğimizle konuşacak kadar gücümüz kaldı.
Peki annemi öldürenler, önlerinden av hayvanı gibi kaçtığımız ötekiler kim?
Onlar bozuk düzenin türettiği baş belaları. İnsan emeğini sömüren, insan onurunu hiçe sayan, milleti zehirleyen kan emici sülüklerdir. Geberesi bok böcekleri.
Kader peşimi bırakmadı Can Polat. Bir gün kızımın kitabından senin resmin düştü. Düşmanımın resmini saklıyordu. Ne kötü değil mi?
Gençlerin geçici tutkuları olabilir baba. Bunun lafını etmek gereksiz gibi geliyor bana. Hem çiçekleri, yaprakları da saklarım sayfalar arasında.
Kör olası tesadüflerin içinde... Bir hain merminin kimi, ne zaman, nasıl bulacağı belli mi olur?
Bana atıldı seni vuran mermi, bana!
Polatcan, kaldırım kenarlarında şarap içtiğimiz günlerin, köşeleri paylaşmak için dalaştığımız günlerin hatırı sağ olsun.
Bu Can Polat var ya, çok kurtarmıştır canımı.
Bana abilik ettiğini, beni kolladığını da söylesene.
Baba!
Ağlama sen. Benim için fark etmez aslında. Uluyarak acı içinde ve ansızın ölecektim. Doktor böyle dedi. Sırtımdaki mermi omuriliğe...
Kahrolayım ben. Seni iki kere vuruyorum. Ya benim mermim, ya da bana atılan mermi vuruyor seni. Kahrolayım.
Sen ona boş ver kızım. Deli dolu biridir. İnanma. Kaplanlar ağlar mı Can Polat?
Kaplanlar ağlamaz Adem. Ama ben...
Boş ver. Ne derdik eskiden? Kader diyelim gitsin.
Kader diyelim gitsin.
O silah susar belki. Belki siz kurtulursunuz çocuklar. Kısmetse kurtulursunuz. Kızımı koru Can Polat. O kocaman ulu yüreğinde yer ver ona. Ben şu silahı susturmalıyım. Yaşarsanız mutlu olun.
Delirdin mi sen?